YouTube'a video atıyorsunuz, izlenmiyor, vazgeçiyorsunuz, artık içerik üretmiyorsunuz, YouTube'da bırakıyorsunuz. Arkadaşlar, bunu yaptığınızda artık kaybetmiş oluyorsunuz. Videolarınız izlenmiyorsa sabırlı olun. Bu işe yeni başlamışsınızdır. Özellikle genç arkadaşlar, attığınız videolar zaman içerisinde izlenecektir. Biz de bazı olaylar yaşadık. Özellikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. YouTube gerçekten ciddi bir platform. Sadece video izleyip geçen arkadaşlar var. Ama bazı arkadaşlarımız da video içerik üreterek bu işten çok güzel para kazanabiliyorlar. Şunu düşünmek gerekiyor. Bu iş adım adım ve sizler de bu işe başlamışsınızdır. Video üretiyorsunuz, içerik üretiyorsunuzdur. Belli bir kitleye ulaşmanız gerekiyor. Yani 1000 abone, 4000 saat ya da 500 abone short videoda 10 milyon görüntülemeye ulaşmanız gerekiyor. Arkadaşlar dediğim gibi sakın kesinlikle bu işi bırakmayın ve ilk etapta aklınızda para kazanmak olmasın. Sadece video üretin, belli bir seviyeye gelin, izlemeleriniz artsın, abone sayınız artsın. Daha sonra tabii ki ister istemez bu işten nasıl para kazanılıyor, bunları da öğreneceksiniz ve zamanla gerçekten güzel paralar kazanabiliyorsunuz. YouTube dediğim gibi ciddi bir platform ve arkadaşlar şunu kesinlikle unutmayın. Sizler YouTube'a ortak oluyorsunuz. Yani YouTube'un kazancına ortak oluyorsunuz ve YouTube size kazancından bir miktar para veriyor. Tabii ki dediğim gibi ilk etapta bu işe başladığınızda küçük meblağlar olabiliyor. Zamanla videolarınız izlendikçe daha fazla paralar kazanabiliyorsunuz. Siz de arkadaşlar şunu mutlaka dikkat etmişsinizdir. İzlediğiniz kitlenin mesela bir grup vardır, izliyorsunuzdur ve bunların zaman içerisindeki değişimini mutlaka fark ediyorsunuzdur. Yani evlerinden, arabalarından ve giyimlerinden mutlaka bunu dikkatinizi çekiyor. Bu dikkatinizi çekiyordur. Arkadaşlar dediğim gibi sizler de YouTube'a girdiniz ve bir takım içerikler üretiyorsanız usanmadan, bıkmadan devam edin. Özellikle bir ilgi alanınız varsa, örnek veriyorum kuşlar, kediler ya da araçlar, arabalar ya da bir başka herhangi bir güvercin besliyorsunuzdur ya da bir kedi besliyorsunuzdur. Bunların üzerine gidin arkadaşlar ve burada güzel içerikler üretin. Benim size tavsiyem şu: short videolarla, kısa videolarla başlayın ve o kısa videonuzun en can alıcı noktasını daha kısa videoyla bunu destekleyin. Zamanla göreceksiniz ki bu videolar izlenecek ve sizlere daha fazla kitle kazandıracak. Kitlenizle beraber tabii ki izlenmeleriniz de artacak. Abone sayısı dediğim gibi o para kazanma durumuna geldiğiniz zaman sizi zaten YouTube uyaracak. Artık size teklifte bulunacak. Para sekmenizi açmanızı Tavsiyeyi kendi yapacak. Siz de belirli yolları izleyerek bu sekmeyi açacaksınız ve artık para kazanacaksınız. Arkadaşlar en önemli konulardan bir tanesini de söylemek istiyorum. Telif hakkı. Yani müzikte gelir uyarı alırsınız. Yalnız görüntüde telif hakkı geldiğinde kanalınızın kapanma tehlikesi oluyor. İki defa telif hakkı geldiğinde eğitimlere falan giriyorsunuz. Birincide eğitimlere falan giriyorsunuz. İkincide yine bu uyarı alıyorsunuz. Para sekmeniz falan kapanıyor. Ama üçüncüde kanalınız kapanıyor. Özellikle buna dikkat edin. Telif hakkı da nasıl geliyor arkadaşlar? Benim üzerimde de mesela daha önce gelmişti. Ama benim videolarımı kullanan insanlar da var. Onlara da telif hakkı geliyor benim üzerimden. Yani benim telif hakkı verme durumum oluyor. Ama ben vermiyorum. Çünkü benim o kullandığım videolar da zaten başkalarına ait videolar. Müziğini değiştirip tekrar paylaştım. Benim de bir tehlikeli durumum var aslında. Tabi zamanla onları sileceğim arkadaşlar. Ve sadece kendi videolarımla devam edeceğim. Son günlerde attığım, son 2-3 aydır attığım videolar sadece kendi videolarım. Sizlere de bu tavsiyem arkadaşlar, mutlaka kendi ürettiğiniz yani oyunlar olur. Ya dediğim gibi kediniz, köpeğiniz ya da bir kuşunuz olur. Bunların videolarını atın. Başka yerden indirdiğiniz videoları sakın atmayın. Yani öyle başlamayın arkadaşlar. Dediğim gibi ben yaptım ama sizler yapmayın. Viral videolarla tabii ki görüntülemeniz artıyor. Tabii ki izlenmeleriniz artıyor. Abone sayınız artıyor. Ama böyle bir tehlike var. Kanalınızın kapanma tehlikesi var. Bunu da mutlaka dikkate alın diyorum. Arkadaşlar bu şekilde bir video olmasını istedim. Çoğu dediğim gibi genç arkadaşımız olabiliyor. Hani bazı oyunlar var. Çok fazla oynanan oyunlar. Gençler bunu atıyor. Bazı müziklerle atıyorlar. Sonra telif hakkı geliyor. Haberi bile olmuyor. Kanalı binleri buluyor. 1500'leri buluyor. İzleme sayıları da çok artıyor ama baktığınız zaman bir bakıyorsun telif hakkı gelmiş ve kanalı tehlikeye düşmüş. O yüzden umarım bu videoyu gören arkadaşlar buna dikkat eder. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizler de bu işi yapıyorsanız usanmadan bıkmadan devam edersiniz ve YouTube'a iş ortağı olursunuz. Güzel kazançlar elde edersiniz. Bizler arkadaşlar güzel yerlere geldik ama daha güzel yerlere gelmeyi hedefliyoruz tabii ki. Kafamızda bazı hedefler var. Umarım güzel olur. Arkadaşlar sizler de hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Bizleri daha güzel videolar için, daha güzel içerikler için teşvik edeceksiniz. Kendinize bakın. Yepyeni videolarda görüşmek üzere.